Arkadaşlar, bu yağmurun altındayım. Yağmur yağıyor ama bilin bakalım ben neredeyim? Neredeyim biliyor musunuz arkadaşlar? Ha, araba geçsin de beni ezmesin. Ay çabuk ol, çabuk ol. Çok güzel yağmur yağıyor da. Bakın ben neredeyim? Burası ee, benim arkadaşımın kardeşinin açtığı bu dük- aslında bu dükkan market senelerdir burada var ama arkadaşlar ee, çok güzel şeyler var burada. Mesela indirimde ee, burada gördüğün her şey yüz T L arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ben şemsiyemi böyle bir açıp bırakayım. Tamam mı? Uçmasın. Arkadaşlar burada her şey yüz T L. Eminim ki yılbaşından sonra bu daha da yükselecektir. Bakın çok güzel bardaklar, kaseler. Ee, efendime söyleyeyim. Bu nedir bilmiyorum onu ama soracağım onu. Çok güzel. Burası Kartal Soğanlık. Sizleri de bekliyorum. <laughs> Bakın bunlar, bunlar çok güzel. Bunlar da yüz T L. Ne alırsan yüz T L. Ve ben bunu dün bir yerde sordum arkadaşlar. beş yüz T L. Bu beş yüz T L. dört yüz ile beş yüz arası bunlar. Bunlar da aynı dört yüz ile beş yüz arası. Efendime söyleyeyim, almak istediğim diğerinden yok burada. Mesela şey vardı. Nerede onlar? Var mı? Baharatlıklar. Burada yüz T L'ydi. Ee, aynısını ben yine onun çiftlesini sordum. Yine beş yüz T L. Bakın burada ne alırsanız arkadaşlar hepsi yüz T L. Kartal Soğanlık Anaçoğlu burası. Arkadaşımın kardeşinin marketi. Ben herkesi buraya bekliyorum. Çünkü burada ne alırsan yüz T L. Bakın pijamalar da aynısı mı? Aynı. Evet, eşofmanlar, çoraplar dahi. Mesela paketin içinde sekiz tane oluyor, on tane oluyor. Onlar da yüz T L arkadaşlar.
Abi çikolata kaldı.
Evet. Görüyorsunuz sırayla, bu sırayla eskiden vardı çok. Şimdi yine ee, alışveriş manyağı oldum. Bütün paracıklarım buraya gitti. Ama çok güzel şeyler. Mesela şunlar görüyorsunuz. Onların içinde ben e, el işlerimi, iplerimi, yaptığım motifleri falan filan. Çok güzel oluyor. Bir de bunların ufakları var. Bir ufağı. Yani içinde baharat koyabiliyorsun, çay koyabiliyorsun. Onlar da yüz T L. Onlardan da aldım. Ve burada çok güzel şeyler var. Her şey yüz T L arkadaşlar. Eminim yılbaşından sonra burası yüz T L olmayacaktır. Daha da yükselecektir. Çünkü normaldir. Diğer yerlerde fiyatlar daha yüksek.
Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, moplar da yüz T L. Çünkü her yerde aynı şekilde değil. Görüyorsunuz. Alışverişe devam.